Haberleri aktaracağız sevgili seyirciler ama ceza infaz düzenlemesi yasalaşan şekliyle neler getirdi? Çıkan 8 madde var. O madde neden çıktı? O maddede neler vardı? Bunun detaylarına bakacağız birazdan. Hukukçu konuğumuz Star Gazetesi yazarı Avukat Sayın Cüneyd Altıparmak yayın konuğumuz. Şu anda hazır olduğunu söylüyor arkadaşlarım. Cüneyd Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Murat Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, öncesinde çok konuştuk aslında bu pakette neler olabilir, neler olacak diye. Son şekliyle biraz beklentilerin bir kısmı karşılandı diyebiliriz. Çünkü 55-60 bin kişi gibi rakam telaffuz ediliyordu ama birkaç ay sonraya bırakıldı anladığımız kadarıyla. Şimdi son çıkan şekliyle baktığımız zaman Cüneyd Bey, bu bize ne anlam ifade ediyor, ne değişti, yeni gelen düzenlemeler neler? Bir de 8 maddenin çıktığını görüyoruz. O çıkan maddelerde neler vardı, neden çıkarıldı diye de ekleyeyim. Buyurun.
Tabii şimdi de biliyorsunuz bu biraz şeye benzedi mesele. Bizim başta konuştuğumuzla komisyon gündemine gelen, komisyon gündemine gelenle kanunlaşan, daha doğrusu Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilen bir adım sonrasında da yürürlüğe girmesi için resmi gazetede ilan edilecek bu madde, bu düzenleme. Şimdi burada şöyle bir hususu belirtmek istiyorum. Birincisi giderek eksilen bir paket oldu bu. Daha önceki bir uzlaşma arayışı vardı. Uzlaşma arayışı sebebiyle paketin gündeme gelmesi gecikti. Şayet böyle olacaktıysa ya böyle bir paket gündeme gelecektiyse aslında uzlaşmanın da, uzlaşma arayışının da çok bir önemi olmadığını da söyleyebilirim. Bu paket zaten gündeme gelebilirdi. Ama hükümet buna rağmen bir uzlaşma arayışı içerisindeydi. Bu da önemli. Bu niye önemli? Bugün bir sonuç vermeyebilir ama bir adım sonrasında biz bu tip konularla ilgili bir uzlaşma paketinin gündeme gelebileceğinin de sinyallerini aldık. Çünkü hem meclis konuşmalarını takip ettim hem daha sonrasında partilerin hukukçu kurmaylarının yaptığı açıklamalar aslında bir üzerinde uzlaşılan bir paketin olması ve bu paket üzerinden de meseleye yaklaşılması konusunda birbirlerini destekleyen ifadeler olduğunu söyleyebilirim. Bu da Türk siyaseti açısından da hukuki gelişmelerin normal seyrinde ilerlemesi açısından da önemli. Ben bu infaz düzenlemelerinin, siyasi parti kanunu düzenlemelerinin ve nitekim anayasanın da katılımcı ve daha çok partinin destek verdiği bir sürecin içerisinden çıkmasının her zaman faydalı olacağını düşünüyorum. Ne kadar az itiraz eden olursa o kadar verimli, o kadar doğru bir yöntem izlenmiş olur. Bu önemli bir durum. Şimdi ikinci durum da sizin sorduğunuz husus aslında hangi maddeler çıkarıldı? Burada Birçok maddenin çıkarıldığı belirtiliyor ama genel olarak tekliften çıkarılan maddeler şöyle. Bu genel güvenliğin kasten tehlikeye sokulması suçunun kişilerin toplu olarak bulundukları yerlerde işlenmesi halinde verilecek cezaların arttırılmasına ilişkin düzenleme çıkarıldı. Trafikte yol kesme kapsamında ceza arttırımı öngören düzenleme taslaktan çıkarıldı. Çocuk hükümlerinin cezalarının infazının kapalı cezaevinde, kapalı çocuk cezaevinde başlamasına ilişkin düzenleme çıkarıldı. İnternet ortamında yapılan bir takım Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararları vardı ve bu iptal kararlarının düzenlenmesi, eksikliklerin mevzuatta doldurulmasına ilişkin husus tekliften çıkarıldı. Bunun çıkarılmasının, özellikle bu internet meselesinin tekliften çıkarılmasının tekrar bir uzlaşmayla gündeme getirilmek üzere olduğundan net bir şekilde eminim. Çünkü acil bir ihtiyaç vardı ama buna rağmen gündeme gelen düzenlemeye bir takım itirazlar olunca istenen şu, öyle bir düzenleme çıkaralım ki muhalefette bu konuyla ilgili tekrar Anayasa Mahkemesi'ne gitmesin. Bu konu Anayasa Mahkemesi'nin gündemine tekrar girmesin. Çünkü kanaatimce Anayasa Mahkemesi'nin verdiği önceki iptal kararı da hatalıydı. Hatalı olmasının sebebi meselenin Anayasa Mahkemesi tarafından net bir şekilde anlaşılamadığı kanaatindeyim. Bunun da önemli olduğunu bunun altında çizerek belirtmek isterim. Peki neler var düzenlemede?
Evet.
Biraz onlara değinmek istiyorum ben aslında.
Neler vara geçmeden önce çok özür dilerim. Bu çocuklarla ilgili bölümde bu Ahmet Minguzzi davasıyla birlikte Sayın Cumhurbaşkanı aileyle de görüşmüştü ve orada da bir düzenleme olabileceğine ilişkin bir takım emareler de vardı. Burada çocuk cezaevi yerine eğitim evi düzenlemesi diye bir şey dillendiriliyordu. Yani hem cezalarında bir değişiklik önümüzdeki süreçte gündeme gelebilir mi çocuklarla ilgili ve kapalı cezaevinde geçirmelerine şerh konulduğunu anlıyoruz. Bu neden böyle bir karar alınmış olabilir yani diye ekleyeyim.
Tabii Minguzzi dosyasının etkisi olmayacaktır bu düzenlemelerin hiçbir şekilde. Biliyorsunuz onların suç tarihi ayrı, yani cezayı arttırsalar bile bu konuyla ilgili düzenlemenin geriye dönük etkisi olmaz. İnfaz konusunda da şu andaki düzenleme eğitim evlerinde başlayan infaz vardı. Bunun tamamını ceza infaz kurumlarında başlatıp iyi halli olan çocukları eğitim evlerine gönderme biçiminde bir yaklaşım gündeme gelmişti. Bir değişiklik önergesi gelmişti. Şu andaki düzenleme bu konuyla ilgili önceki halin devamı biçiminde, yani eğitim evlerinde başlayıp ondan sonra çocukların durumlarına göre, infazının durumlarına göre değerlendirilip cezaevi veya buna benzer hususların gündeme gelmesi mümkün olabiliyordu. Bu durum aynen devam edecek. Burada bir düzenleme veya bir değişiklik yok.
Bir değişiklik söz konusu değil.
Olsa bile etkisi, tabii bir değişiklik olsa bile etkisinin ne olacağı noktasında da zaten belirttiğim gibi bir takım hukuki tartışmalar söz konusu.
Peki.
Neler değişti? Kısaca onlara değinmek istiyorum.
Buyurun.
Sizin için de uygunsa tabii.
Buyurun, buyurun lütfen.
Şimdi şöyle, bu teşebbüsle ilgili rejim değişti. Yani biz teşebbüste artık müebbet hapis cezası yerine uygulanacak hapis cezasının daha fazla olacağını, 13 yıl, 20 yıl değil de 14 yıldan 21 yıla kadar olacağını, müebbet hapis yerine de 9 yıldan 15 yıla kadar olan hapis cezası 15 yıldan 18 yıla kadar çıkarıldığını söyleyebiliriz. Kasten yaralama suçunda alt sınır 1 yıldan 1 yıl 6 aya çıkarıldı. Burada bir arttırım söz konusu. Ağırlaştırılmış, neticesi sebebiyle ağırlaştırılmış yaralama suçunda da cezanın arttırılması öngörüldü. Bu geçti artık. Bu düzenleme yürürlüğe girecek. Bir de bir takım eylemler vardı. Hatırlarsanız özellikle bu medya, sosyal medya üzerinde tehdit eylemleri var. Bunun da cezanın üst sınırı 5 yıl, 7 yıla çıkarıldı. Bu da ister istemez belki bazı suçlar bağlamında tutuklamanın da gündeme gelebileceği, tutuklamanın da daha kolaylaşabileceği bir rejime işaret ediyor. Bunu da altını çizmek isterim. Trafik güvenliğini tehlikeye sokma suçunda alkol ve uyuşturucu madde etkisiyle işlenen suçlarla ilgili ceza arttırıldı. Bunun cezanın alt sınırı 3 aydan 6 aya çıkarıldı. Bu da önemli. Esas köklü değişiklik aslında özel infaz düzenlemelerinde oldu. Gece infazını, hafta sonu infazını ve konut infazını özellikle çocuklar, kadınlar ve yaşlılar, hastalar için daha fazla görebileceğimiz bir kümeye işaret ediyor. Daha önceden 1 yıl 6 ay suç cezası 1 yıl 6 ay olanlar veya en üstü bu cezayı alanlar için uygulanan bu rejimin biz artık 3 yıl ve 5 yıl gibi üst daha yüksek bir ceza süresine de ceza süresinde kapsamını aldığını görüyoruz. Bu da önemli bir durum. Ve özellikle 75, 70, 75 ve 80 yaş baremlerinde bulunanların daha kolay evde infazı veya konutta infazının mümkün olabileceği bir durumun gerçekleşeceğini görüyoruz. Ayrıyeten toplam cezası 10 yıldan fazla olan hükümlerin elektronik cihazlarını kullanması suretiyle takibi de zorunlu hale gelecek. Bu da teknolojinin kullanılması anlamında önemli bir durum. İnfaz hakimliklerinin öneminin arttığını söyleyebilirim. Birçok konunun infaz hakimi kararıyla mümkün olabilmesi gündeme geliyor. Yani otomatik bir mekanizma yerine taleple uyumlu hükümlünün halinin değerlendirilmesi ve mümkünse bunun infaz hakimliği tarafından karara bağlanması şeklindeki bir sistemle daha net bir şekilde geçiş yaptığımızı belirtebilirim. İnfaz düzenlemesinin özeti de bu şekilde.
Tek başına yaşamını idame ettiremeyecek düzeyde olanlar, hastalar açısından baktığımız zaman bunlar için bir adli tabip raporu istenecek konutta geçirmeleri için anladığımız kadarıyla. Orada terör suçları da dahil yönünde bir ibare var ama bu doğru mu?
Yani orada ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasından mahkum olanlar hariç şeklinde bir durum var. Onun dışında suç ayrımı yapılmamış, orada ceza ayrımına gidilmiş. Burada biz tüm suçlar bağlamında böyle bir hak olduğunu söyleyebiliriz.
Özel durum.
Tabii kişi zaten artık ya Alzheimer hastası, ya yüksek şeker, yüksek tansiyon veya kalp hastalığı var. Kişinin cezaevi şartlarında bulunması ceza infazını aşan, artık ona bir cezadan fazla bir mahkumiyet hali tanıyan veya bir mahkumiyet durumu doğuran bir unsur olduğu için bir kişiye de böyle bir cezanın işlediği eylemin dışında ekstra bir yükümlülük doğuracak bir cezanın verilmesi de hukuki açıdan mümkün değil.
Uygun değil.
Bu bağlamda özellikle yaşlılar, kadınlar ve çocuklar için kapsamın özel infaz başlığı altında daha da farklılaştığı bir evreye geçtiğimizi söyleyebilirim.
Peki. Şimdi Cüneyd Bey, bayrama yetiştirileceğini konuştuk. Bu da yasalaştı, meclisten geçti. Bundan sonraki süreç içinde belki bugün tahliyelerin başlayabileceği de konuşuluyor. Bugüne yetişir mi? Resmi gazete yayınlanma süreci var. Cezaevlerine bunun tebliğ edilme süreci var. Ne dersiniz? Yetişir mi bugün?
Biliyorsunuz infazla ilgili süreçlerde hiçbir zaman tatiller veya buna benzer sürecin bizim için durduğu bir durum olabilir tatiller, ama infaz ve ceza hukuku anlamında böyle bir durum yoktur. Tabii bunun yayınlanması, yayınlandıktan sonra konuyla ilgili taleplerin ele alınması veya resen ele alma dediğimiz savcılığın kendiliğince, infaz savcılığın kendiliğince bu konuyu incelemesi gibi durumlar, ben en az bu konuyla ilgili etkinin en az bir hafta sonrasında kendisini gösterebileceği kanaatindeyim.
Peki. Şimdi son olarak da şunu sorayım. Çok konuştuk öncesinde de bu Covid düzenlemesi olarak kamuoyunda bilinen ve bunun da aslında tamamen paketten çıkarılıp iptal edilmediği ama bir süreç sonunda Eylül-Ekim ayı işaret edilerek yeniden bir düzenlemeyle gündeme geleceği konuşuluyor. Eylül-Ekim ayında biz yeni bir paket daha göreceğiz herhalde. Orada neler olacak? Bu Covid-19 izni olarak bilinen durumdan neden vazgeçildi? Sınırları nasıl değiştirilecek? Bir öngörünüz var mı buna ilişkin?
Ya ben bu konuda şöyle bir durum görüyorum. Bir bağımsız yeni bir infaz paketinin gündeme geleceğini ve Covid affının da üstüne çıkabilecek bazı düzenlemelerin mümkün olabileceğini öngördüğüm bir projeksiyon var. Bunu da şuna dayandırıyorum. Özellikle ben partilerin, siyasi partilerin Hukukçu kurmaylarını takip eden birisiyim. Onların yaptığı açıklamalar, meclisteki görüşmeler, görüşmelerde yapılan konuşmalar ve siyaseten liderlerin bu konuyla ilgili yaptığı bir takım tespitler bana şunu gösteriyor. Sanki üzerinde daha net uzlaşacağımız ve Anayasa Mahkemesi gündemine gitmeyeceği konusunda. Çünkü biliyorsunuz infaz yasaları Anayasa Mahkemesi'ne gidince bir takım farklı anlamda genişlemeye tezahür edebilecek, genişlemeye dönüşebilecek durumları da gündeme getirebiliyor. Bu da başta olmak üzere metnin tüm siyasi kurumlarca takip edilebileceği veya kabul edileceği bir metnin gündeme geleceğini düşünüyorum. Bunun için de meclisin açıldığı tarih veya buna benzer bir sembolik tarihin de seçilebileceğini de altını çizmek isterim. Ama meclisin bayram sonrası anayasa ve bu Milli Birlik Komisyonu bağlamındaki hareketlenmesi durmayacaktır. Yani biz siyasette de bir hareketlenme göreceğiz. Meclis kapalı dahi olsa biz hukuki metinler anlamında ve bu metinlerin üretilmesindeki siyasi pazarlıklar ve siyasi görüşmelerin bu yaza damgasını vuracağı bir döneme girdiğimizi belirtmek isterim. Yani Eylül-Ekim gibi aslında biz Türkiye'de birçok konuyla ilgili temel kodifikasyonun süreç böyle giderse gündeme geldiği bir güne veya gündeme geldiği bir duruma hep birlikte şahitlik edeceğiz.
Terörsüz Türkiye sürecinde destekler nitelikte adımlarla birlikte daha geniş kapsamlı bir şey göreceğiz yeni yasama yılıyla birlikte. Peki. Çok teşekkür ediyorum Star Gazetesi yazarı Sayın Cüneyd ALTIPARMAK.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz katkı için.
İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler.